Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. yirmi dokuz Aralık Pazartesi günkü Bursa ikinci altılı yorumumu yapacağım. Ona başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir de beğenilere bir tık hemen e, beğenilere basarsanız sevinirim. E, canlı yayından sonra da izleyecek arkadaşlar beğenileri yaparlarsa e, minnettar kalırım yani. Çünkü beğeniler bir tık daha iyi olduğu zaman yayınımız ona göre çok daha iyi oluyor arkadaşlar. O yüzden e, sizden ricam beğenileri yapmanız. Evet arkadaşlar, e, gelelim günün Bursa ikinci altılısı yorumuna. Açıkçası cazip bir programa da benziyor açıkçası. Çok beğendim ben Bursa'yı. E, programı da ekrana getireyim. E, açıkçası ben puan tablosunu ekrana getirdim. Buradan yorumumu yapacağım. Siz de atları buradan takip edebilirsiniz. Evet, ilk ayak açıkçası e, üçüncü koşuyla start alıyor. sekiz tane koşu var çünkü. Saatler on dört otuzu gösterdiğinde şartlı üç, üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre kum piste çıkacaklar. on bir safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Benim burada açıkçası e, e, küçük kurgulara bir tekim var. E, bu da e, dört numaralı King of Ali olacak. Risk alabilecek arkadaşlar. Bu koşuda risk alabilir. Bir Torok yavrusu. Yavaş da var sanırım. Yarın da öğlen saatlerine kadar devam edecek gibi görünüyor. İşine yarayacak diye düşünüyorum. Ve son yarışında da koştuğu grupta müthişti bana göre. Şart beş yarışta Maximana, işte Air of Spurs Me, King of Valley üçüncü. Oamen'i geride bırakıyor. Lord of Product gibi iyi safkanları geride bırakıyor. Bu grubun çok daha uygun olduğunu düşünüyorum. Bence risk alınacak bir at ilk ayaktan Cemil Pasa idaresinde kazanmasını bekliyorum. Yani tek atmak isteyen arkadaşlara önerebilirim ama tabii ciddi rakiplerini aradığımda önde boş kalma ihtimali olan ve son yarışlarında da fena koşmayan e, Muhammed Bin Bilgin'le iki numaralı Endovit ikinci sıraya aldım arkadaşlar. E, önde bir atım olsun diye. E, üçüncü sıradan da beş numaralı Süperberk, yani son üçüncülüğü bence e, bu grup için yeterli. Gene şart beş yarışta bir e, üçüncülük yaptı. Distant Runner kazandı. Iron Bill arkası üçüncülük yaptı. Northern Shot'ı geride bıraktı. Ben e, bu grubu geçebilecek gücü olduğunu düşünüyorum. Özcan Yıldırım idaresinde. Üçüncü sıraya aldım. Dördüncü sıradan da altı numaralı Freedom Dancer. Yani bu safkan son yarışı bence anlık bir sıkıntı yaşamış olabilir. Bir önceki bin dört yüz yarışında nemli pistte İşte Emre Efe'nin kazandığı yarışı çok iyi bir sprintle gelmişti. Mesafenin de bir tık daha uzaması sanki lehine gibi görünüyor. Bu elli dört kilodaki rakiplerine göre dört kilo daha avantajı var. Önereceğim. Sonlarda güçlü gelip kazanabilir ve son olarak da üç numara Get King'i de ben Ali Yıldız'la önereceğim. Son yarışını ölçü almıyorum. İkinciliği iyiydi bir önceki yarışında. Bu safkanlarla bu koşuyu geçmeye çalışacağım. dört alternatif tek, yani rakip arayanlara iki beş altı üç olacak burada. Evet, Sinan Umar, Yavuz abi iyi yayınlar. Deli Bankom var mı? Deli Bankom var mı? Deli Bankom var mı? Ya gerçekten çıkmıyor yani. Çim'de yani bir at buluyoruz. E, senti kumda pek yani böyle etkili olamıyorlar. Ama çimlerde gerçekten de daha farklı oluyor. Yani çıktığı zaman söylerim zaten. Bugün de öyle bir deli bankosu açısı çıkmıyor gibi görünüyor yani. Yayınlar abim, deli bankom var mı diyor. Evet, Çağlar Altınak sağ olsun. Bu arada son ayak dokuz numara on beş Kanyan ile fotoda kaybetti abim. on bir dokuz bitti. Yapma ya. Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bugün gerçekten de çok enteresan oldu ya. dokuz numarayı çok tutuyordum. on biri de tutuyordum. Burunla verdiği Ahmet Çelik gitti altılı. Nasip değilmiş yani. dokuz alsa bir de Ahmet kazanmış alsa çok farklı yerlere gelebilirdi. Yapacak bir şey yok. Favorimdi dokuz numarada. on bir numara üçüncü atımdı Çağlar. Yapacak bir şey yok. Nasip diyelim ya. Olmadı mı olmuyor yani. Şimdi Protos'taki normalde kabul olması lazım. Ben böyle şeylerde pek böyle hani ağlıyor gibi oluyor da. Yani değilim aslında da yani şimdi o kadar orada tam sprinte kalkmış, tampon yapıyor ata. Yani bilmiyorum, bana, bana göre yani faul var yani ama kabul olmadı yani. Olmuş olsa benim iki altılı da tutuyordu. Nasip değilmiş, yapacak bir şey yok. Hiç sorma abi diyor. Kaçtı kaçtı potada kaybetti diyor. Yapma ya. Yapacak bir şey yok. Favorimdi benim de. Kısmetti arkadaşlar. Olmadı mı olmuyor. Kabul olsa tutuyoruz zaten. Kenter diyor. Aynen. Maalesef öyle. Ee, zaten normalde ilk altılıda sekiz numara altı, birinci koşuda sekiz numara alternatif tekimdi de hatta Çağlar'la da konuşmuştum. Ona gitmiş olsaydım kesin birinciyi buluyordum da işte yapacak bir şey yok. Kürler vardı çünkü iki at, üç attı orası.
Ama işte biraz da kurgu önemli yani arkadaşlar. Kurgu çok önemli. O yüzden mesela bugün diyorum ya dört numara alternatif tek ilk ayakta girdiğiniz zaman benim mesela iki tane daha banko adayım var. Birini daha atıp diğer yerleri e, serpiştirerek bir şeyler yakalayabilirsiniz diye düşünüyorum yani. Öyle kurgular çok önemli yani. Yani biz mesela diyelim ki burada e, ben baktığımda dört numara sanki bu gruptan bir tık daha iyi. Çünkü o yüzden alternatif söyledim zaten. Ama direkt e, bankoda verilebilecek bir at. Çok sıkışsaydım giderdim yani. Nete giderdim ama bir tane daha farklı bir atım var açıkçası. O yüzden ona gittim nete. Bir tane daha bir banko adayım daha var açıkçası. Çok net olmasa da onun kadar bir banko adayım daha var. Evet arkadaşlar, gelelim günün e, ikinci ayağına. Günün ikinci ayağı da saatler on beş sıfır maiden bir koşu, iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum on üç safkan var. Burada bir tane cazip çıkabilecek bir atım var arkadaşlar. yirmi sekiz gün aradan geliyor. bin dört yüzünü bir otuzlar içerisinde tamamladığı bir yarışında. E, bu da altı numaralı e, Yeke Bala. Yeke Bala yani bu iki tane yarış kurdu. Bir Nemli'de Bursa'da bir otuz yaptı. Bir de bir önceki İzmir'inde de bir otuzu var şartlı bir yarışta. Ben bu safkanın açıkçası e, son beşinciliğinde e, koştuğu grubun iyi bir grup olduğunu düşünüyorum. E, ve e, bu safkan arkadaşlar e, bir takı değişikliği var. Dilbağ takısı almış. elli dört kilo gibi rakiplerine göre bir tık daha apranti indirimine girmiş. Ben e, iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Yani şimdi rakiplere baktığımızda elli yedi koşan var. elli dört kilo koşuyor. üç kilo daha vermiş. Amerikan bir orijinal nedende. Çok e, cazip çıkabilir. altı numaralı Yeke Bala benim favorim olacak burada. En ciddi rakibinin iki numara Bay Mutlu olduğunu düşünüyorum. Yani bu safkandan da iyi bir yarış gelebilir. iki numaralı Bay Mutlu'dan. Açıkçası bu safkan yani son yarışlarında ön tarafa yakın gitti. Burada da açıkçası bariz böyle ön tarafa gidebilecek bir at yok. Bir tane fikrim var bir at konusunda. O da iki, ilk yarışında ikincilik yapan çim yarışında yetmiş iki gün, yetmiş yedi gün araya giden dört numaralı Lord of Power çok yakın gidiyor. Ben iki numaralı safkan da gidebilir. Onu öne aldım bir tık. Sonrasında da gene dört numaralı Lord of Power'ı da üçüncülüğe aldım. Yani bir on birinci ayda bir tık eksik işleri var arkadaşlar. Yani açıkçası yani on birinci aydaki eksik işleri beni biraz e, geriye itmeme sebep oldu ama koştuğu grubun çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Yani dördüncü, üçüncü sıraya aldım dört numaralı Lord of Power ki pist ıslaklanırsa Parlan anneden Captain Rio bu pisti, ıslak pisti de çok iyi yapacağını düşünüyorum. Dördüncü sıradan da yedi numaralı Yılma Kenan ekür avantajı var. Ben takip ettiğim bir safkan. Meydan'a veda etmesini bekliyorum. Papa Clem, Contra Rail. Bana göre Kabakum'da çok etkili yarışlar yapması lazım. Meydan'a çoktan veda etmesi lazım ama gün bugün olabilir diye önereceğim. Çok geniş oynuyorsak üç numaralı Like Eagle, bir Cougar. E, açıkçası Eagle Eight anneden ıslak pisti yapar. bir yirmi dokuzu var. Ve son olarak da ben bir numaralı Earth Director'da açıkçası bir Papa Clem Bosporus çok iyi hazırlıkları var. İdman görüntüsü de harika. Yani bu safkanlarla bu koşuyu geçmeye çalışacağım. altı iki dört yedi çok geniş oynuyorsak üç bir şeklinde bu koşuyu önereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir de beğeni tuşuna basarsanız yayındayken, yayından sonra izleyecek arkadaşlarla beğeniyi bir tık arttıralım arkadaşlar. Yayınlarımız bu şekilde gene devam edeceğiz. Açıkçası e, sizden ricam beğeni e, ve abone olmanız. E, bir de eğer ki diğer programları görmek istiyorsanız, birinci altılı veyahut da Şanlıurfa veyahut da diğer günleri görmek istiyorsanız katıl grubunun açıklamalar kısmında, üyelik kısmında e, linki var. Oradan e, herhangi bir pakete üye olarak, size uygun bir şartlarınıza uygun bir pakete üye olarak e, katıla, katılabilirsiniz diğer günleri görmek için. Evet, gelelim gene günün üçüncü ayağına. Burada da açıkçası saatler on beş otuz, handikap on beş dişi bir koşu, üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum, on dört safkan var. Burada favorim e, benim arkadaşlar beş numaralı İşin Aslı. Son bin sekiz yüzü yarışı bence çok iyi. bir elli beş derece şart dört bir yarıştı. Çok daha uygun bir gruba geldiğini düşünüyorum. Açıkçası handikap on beşte. E, ben kazanabilecek diye düşünüyorum. Bu mesafede bir yirmi yedi derecesi de var bin dört yüzde. Yapabiliyor. Ee, yaşlı kurttan iyi bir yarış gelebilir. Formunu bulmaya başladı favorim. En ciddi rakibi bir numaralı üç Matra. Dikkat diyorum bu safkan özellikle. Ben takip ettiğim bir safkan, son yarışını ölçü almayan bir önceki üçüncülüğü iyiydi. Üçüncü sıradan da üç numaralı Nezne Gomka keza, yani baktığımda müthiş bir handikap on altı dördüncülük yarışı var bir on dokuzlarda. Koç Arslan, e, Koçak Arslan kazanıyor. E, işte Last Treasure ikinci, Emre Efe arkası bir dördüncülük yapıyor. Mutlaka değerlendirelim bu safkanı da. E, üçüncü sıraya aldım. üç numaralı Nez, Nezne Komka. Sonrasında dört numaralı Capulet. Gene e, mutlaka önereceğim geniş oynayamayanlara. E, o da şart üç yarışını kazandı. Uygun bir grup olduğunu düşünüyorum Ali Yıldız idaresinde. Çok geniş oynuyorsak iki numara Selanik Güneşi, yedi numaralı e, Reyna özellikle. E, bir önceki yarışı harikaydı. Çok daha geniş oynayanlara iki at daha önereceğim. altı numaralı Prenses Dalaka ve sekiz numaralı True Angel'ı da burada ayırmayacağım arkadaşlar. Elimden geldiği kadar. Burada kafama takılan bir at var. İdman'da fena değil. Cem Altun'la on numaralı Safkan Ketimini ben eledim ama puan tablosunda bu ata da puan vereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani aklınızın ucunda bir köşesinde olsun yani. Çok geride de olsa tuttuğum bir safkan diyebilirim. Ve gelelim günün e, dördüncü ayağına arkadaşlar. Burada da saatler on altı sıfır. E, kısa vade sekiz üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum sekiz safkan var. Burada açısı üç tane safkanım var arkadaşlar. Özellikle de önde muhtemelen konumlanacağını düşündüğüm e, yedi numaralı Han Ömer'le başlayacağım ben. Aradan geliyor ama iyi hazırlıkları var. Nevzat Avcı idaresinde yani son yarışı da üçüncülük yaptı. E, bir elli dörtler içerisinde bin sekiz yüzde Prens Levent Drowsy arkası liderliği alamadı burada. Drowsy aldı liderliği. Burada alma ihtimali var mı? Bana göre var arkadaşlar. Burada liderliği alabilir. Aldığı takdirde de Nevzat Avcı ile bin dört yüzde durmayabilir. E, cazip de çıkacağını düşünüyorum açıkçası. Ben burada e, Han Ömer'in e, favori olarak önereceğim. Bir cazip atım daha var. Formunu çok bulan sekiz numaralı Lejur arkadaşlar. Günün bombalarından birini patlatabilir. Enes Bozdağ idaresinde son yarışı müthişti bu atında ve sonrasında da bir numaralı Fleximen'i de ben burada önereceğim arkadaşlar. Ee, bu üç safkanla burayı geçmeye çalışacağım. Ama burada açıkçası şöyle söyleyeyim arkadaşlar. üç tane daha atım var. Bunlardan birini yarın şablonda karar vereceğim. Şablonu büyütmemek adına. Ee, bunları söyleyeyim. beş numaralı e, Selisan, iki numaralı Board Tuturon, e, Board Tuturon e, ve altı numaralı Wild Danger arkadaşlar. Bu üç safkandan birini mutlaka ben şablonuma ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Ama ben bu üç safkanı da size söyleyeyim. Artık e, siz de e, şablonunuzu ona göre kurarsınız arkadaşlar. Ama bir tanesini mutlaka kurguma ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Ve gelelim e, günün beşinci ayağına. Saatler on altı otuz, şart beş dişilere ait bir koşu. üç yaşlı Araplar, bin dört yüz metre kum, on iki safkan var. Çok net bir bankom var burada. O da bir numaralı Tulparım olacak arkadaşlar. Son yarışında da ikinciliğinde ıslak pistte müthişti bana göre. Kopuk uçurtma arkası bir Tulparım. Düzlüğü önde döndü. Kopuk uçurtmanın sprintine dayanamadı. Burada da baktığımda açıkçası ben liderlik hamlesinin açıkçası son yarışını, daha doğrusu kazandığı e, maiden yarışını önde bitirdi. on bir numara Mavi Ladin ve Çiçek Çilek Yumağı arasında bir liderlik hamlesi gelecek gibi geliyor bana bu koşuda. E, yanılıyor da olabilir ama bu iki atın ben önde konumlanacağını düşünüyorum. E, tabii Çilek Yumağı biraz eksik işlerle geliyor. E, bekleme de yapabilir. Açıkçası bir yarış da gösterebilirler ama kaliteli bir safkan. Tabii on bir numara Ladin de, Mavi Ladin de bence önde konumlanacağını düşünüyorum. Bunları yakın takip edeceğini düşündüğüm e, Mehmet Kaya idaresinde bir numaralı Tulpara'nın çok net bir yarış yapmasını bekliyorum arkadaşlar. İkilide de bana göre Mavi Ladin ve e, İdmanda çok beğendiğim, o da aradan geliyor ama yedi numaralı Starcan sanki iyi hazırlıkları var. İdmanda çok iyi görünüyor. İkiliye girebilir, cazip çıkabilir arkadaşlar. İkili de değerlendirebilir. Bir de belki hani kaliteli dört numara Çilek Kuma da olabilir ama onun biraz eksik işleri var. Ben on bir yedi olarak ikili de önerebilirim arkadaşlar. Yani biri sanki ikiliye girer gibi geliyor bana. Umarım yanılmam. Ama bir numaralı e, Tulpar'ımı size çok net bank olarak. E, şimdi şöyle bir şey Çağlar, biliyorum o yarışında hatırlıyorum. O Fleximini falan hepsini geçti. Yani biri e, şöyle söyleyeyim, ben de sıralamada inan bana dördüncü atım ama beş iki altıdan birini mutlaka ekleyeceğim arkadaşlar. Sabah karar vereceğim ona. Çünkü gerçekten karar veremedim ona. Çünkü e, bir ufak bir farklı bir nüans yakalıyoruz. Ona gidebilirim. Onu söyleyeyim. Bu üç attan birinin e, ekleyeceğim yarın. Sağ ol Çağlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir de beğeni yaparsanız e, lütfen e, desteğinizi bekliyorum. Yayından sonra da izleyecek arkadaşlar beğeni yaparlarsa sevinirim. Gulf'te yedi geldi. Senin at kaçamadı abi diyor. Keşke tek yazsaydık diyor. Olabilir, doğrudur. Evet, gelelim günün son ayağına. Burada saatler on yedi sıfır, Maiden iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum, on dört safkan var. Burada da bir banko adayım var. Bu da arkadaşlar açıkçası bir tane attan burada çok korkuyorum ama yani hani derler ya, risk almadan da bir şey olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. O atı da söyleyebilirim ama ben e, şimdi şöyle söyleyeyim. E, bir kurguda e, benim elimden geldiği kadar kurguyu küçültmeye çalışıyorum. Ama cazip programlarda da yani bazen böyle öyle oluyor ki yani bir tane atı yazdığın zaman kupon oluyor, iki kat oluyor. Yani düşün yani. Ama burada inanın bana iki tane at tutuyorum ama biri e, bir tık daha önde. Çünkü şart bir yarışını, üçüncülüğünü açıkçası e, Mandrake Adana pistinde Cabosse ve Necdet Başkan üçüncü oluyor. Prenses Belbus. Ben bugün Prenses Belbus'u alternatif tek verdim Adana'da ilk koşuda, birinci koşuda. Ben bu atın e, açıkçası iyi bir at olduğunu düşünüyorum. E, Gökhan Gökçe idaresinde e, bu grubu e, rahat geçeceğini düşünüyorum. İkinci banko olarak önereceğim. beş numaralı Necdet Başkan arkadaşlar. Always Klasik anneden pistte de ıslak bulursa bence çok daha etkili koşacak. Always Klasikler e, ıslak pistlerde çok etkili. Ama bir tane dedim ya, ikilide de onu önereceğim. O da bir numaralı My Boy Göksu. Yani elli dokuz lira kiloya rağmen son ikinciliğindeki yarışı ıslak nemli pistte bir yirmi sekiz çok iyiydi. Damperli ile beraber bir lüte girdiler. Kaybetti Damperli'ye. Ama e, bence bana göre yani o da tek ciddi rakibi e, İkili de önereceğim. Bir numara My Gök, Boy Göksü. Ben de ama beş numaralı Necdet Başkan bir tık önde arkadaşlar. Umarım e, faydalı bir gün olur. E, dediğim gibi kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir de beğeni yaparsanız desteğinizi bekliyorum. Özellikle beğeni konusunda yayından sonra da izleyecek arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. İyi akşamlar.